Türkiye Futbol Federasyonu'na olan bana göre son derece garip saldırının, dün de Galatasaray Adası'na yapılan saldırının inşallah meczup kişiler tarafından yapılıp tekrar tekrarlanmayacak olaylar olarak görmek istiyorum. Bunun inşallah en kısa zamanda bu olayın açığa çıkmasını, açıklığa kavuşturmasını talep ediyorum. İçişleri Bakanlığımız ve emniyet birimleri çok çabuk hareket ettiler. Allah razı olsun onlardan. Şimdi işin sebebi nedir, amacı nedir, onun dibine inilecek. Ancak biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak her bir ferdimiz 4 Nisan'da Rize maçından sonra Trabzon Havaalanı'na yaptığımız yolculukta olan saldırının hala faili meçhul bir saldırı olarak duruyor olması, daha evvel de söyledim, bugün de söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışmayan bir durumdur. Biz çok başvuru yaptık. Daha 1,5 sene evvel HTS kayıtları için başvuru yaptık. Yani bir tane evrak dosyaya girdim bilmiyorum. Ama bu bizim açımızdan kabul edilemez bir durumdur. Allah korusun o caniler emellerine ulaşsaydı değil Türk futbolu, dünya futbolu için kara bir gece olacaktı. Kara bir olay olacaktı. Dolayısıyla bunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Gelelim. 4. haftayı bitirdik. Ve görüyorum ki 4 hafta sonra Fenerbahçe futbol takımının en büyük rakibi kendi camiamız. Yani geçen hafta oluşturan hava sanki lig bitmiş, şampiyon olamamışız, çok kötü bir durumlarda ligi bitirmişiz gibi bir hava estiriliyor. Bunu körükleyenlerin, bunun katalizörü olanların kimler olduğunu gayet iyi biliyoruz ama onlar bizi ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren kendi camiamızın bu furyaya, bu akıntıya kapılıp sosyal medyada özellikle yaratılan hava bence büyük soru işaretidir. Büyük soru işaretidir. Yani futbolcularımız da sosyal medyaya bakıyorlar. Hani bizler daha olgun insanlarız, belki o kadar etkilenmiyoruz ama yani camianın böyle bir negatif hava içinde olmasını, bu kadar kolay olabilmesini hayretlerle karşılıyorum ve bu sezon şu an itibariyle en büyük rakibimizin kendi camiamızda, tabii ki herkesi bağlamıyor bu ama böyle olmayanların da sahip çıkmaları lazım. Kulübe, futbolculara, hocaya, yeri geldiği zaman yönetime. Dolayısıyla bunu burada ifade etmek istiyorum. Şimdi transfer. Bugün geldim yurt dışından. İşte bazı gazeteler alaycı bir şekilde kaleme almışlar. Fırsat transferi buymuş diye.
Yok Trabzonspor'un bizimle ilgili yaptığı paylaşımlar, yok golcü gelmeden gol atar filan. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Hocamız da herhalde içeride sorarsanız söyleyecektir. Weghorst da bize önerilmişti. Hocanın profiline uymadı. Maxi Gomez bize önerildi. Geçen pazar günü anlaştık. 48 saat süre verdi bize Valencia. 48 saat dolduğu zaman hocamız ikna edemedik bu profil üzerine. Ve salı günü dedik ki biz devam etmeyeceğiz. Siz önünüzü kapamayalım. Başka alternatifler varsa bakın. Kendilerine de sorabilirsiniz. Bu demek değildir ki Maxi Gomez iyi, kötü futbolcu. İyi futbolcu ki bu kadar bonservis bedelleri almış. Bizim hocamız bize uymaz dedi. Belki harika işler yapacak. Allah onun da yolunu açık etsin. Ama böyle kinayeli mesajlar filan. Yani şunu şöyle bir örnek vereyim. Trabzonspor'un Maxi Gomez'i bizim arzumuza rağmen bizim elimizden aldığı konusu, Trabzon'un 8 şampiyonluğu var konusu ne kadar gerçekse o da o kadar gerçektir. Bu net bir şekilde size söyleyeyim. Dolayısıyla bizim taraftarlarımızın bunlara inanıp bu şekilde negatif bir psikolojiye girmelerini çok üzülerek takip ediyorum. Artık maçlık taraftar olmayı bırakıp Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında el birliğiyle herkesin üstüne ne düşüyorsa el birliğiyle şampiyonluk için mücadele etmemiz lazım. Bu da taraftarın üstüne ne düştüğünü taraftar benden daha iyi bilir. Gelelim Batshuayi'ye. Batshuayi hocamıza verdiğimiz 3 profilden biriydi. Yok efendim Batshuayi'yi alacaksak 2,5 ay nasıl beklemişiz? 2 ay önce, 2,5 ay önce, 1 ay önce, 1,5 ay önce sizce Batshuayi'nin fiyatı bu muydu? Hocamız patlayıcı özelliği olan, hızlı, baskı kurabilen, gol atan, gol attırabilen, asist yapan bir profil arıyor. Pivot santrafor profili hocamızın planlarında olmayan bir profil. Ki Türkiye'de iş yapan bir profil, onu da söyleyeyim. Yani bu saydığım isimlerin hepsi üst düzey golcüler. Neyse, yok Nottingham Forest evrakları yetiştirememiş de biz öyle oyuncuyu transfer etmişiz. Ya Fenerbahçe tarafta uyanın artık, uyanın, görmüyor musunuz?
Bizim yöneticilerimiz, başkanımız ağzından bir kelime etmiyor. Şunu alacağız, bunu alacağız diye. Başka takımların yöneticileri mütemadiyen onu alacağız, bunu alacağız diyorlar. Bazıları oluyor, bazıları olmuyor. Olmayanları kimse sormuyor. Kimse laf etmiyor. Bizim söz konusu bizsek ya ağzımızdan çıkmayan insanları bize yakıştırıyorlar. Sonra biz alamadık konumuna geliyorlar. Ve sağ olsun belli bir kısım taraftar bunu yiyor. Ne yazık ki bu kelimeyi kullanmak durumundayım. Bir de olmadı Ronaldo. Ya hiç mi hesap kitabı yapan yok? Hiç mi matematik, rakam, finans, futbol dünyasından bir haber mi insanlar ya? Yani Ronaldo'nun Türkiye'ye gelebileceğini, son dakika gelebileceğine inanmak bence gerçeklerden çok uzak bir yaklaşım. Ama ne oluyor? Devamlı bu oluyor. Beklentiler yükseltiliyor, taraftarın beklentisi yükseliyor. Ondan sonra olmayınca yerle bir oluyor. Ve biz de yapamamışız, becerememişiz konumuna geliyoruz. Bence çok doğru bir transfer yaptık. Evet, son dakika hem Everton hem Nottingham Forest iki kulüp devreye girdi. Girdiği söylendi. Anlaşma da kulüple yapıldı. Aynen bizim yaptığımız gibi. Anlaşmayı da yaptılar. Pardon. Ben oyuncuyu aradım. Bak dedim. Sen ve menajerinle anlaşmadık. Sen yarı iştah Fenerbahçe'ye gelmeye bakıyorsan biz yokuz dedim. Ve düşünün. Yani maçın 89. dakikası. Başka bir alternatifimiz daha vardı. Onu da yapabilirdik. İngiltere'de transferin kapanmasına 6 saat falan vardı bu olay gerçekleştiği zaman. Ben dedi bavullarımı yapıyorum İstanbul'a gitmek için. Bak dedim, Premier Lig. Gönlünde Premier Lig yatıyor olabilir. Önceliğin farklı olabilir. Ailenin öncelikleri farklı olabilir. Hayır dedi, ben Türkiye'ye gidiyorum. Fenerbahçe'de oynayacağım ve benim ailem zaten şu an Türkiye'de dedi. Menajeri de dedi ki bana hiçbir teklif yapmayın. Ben diğer iki kulübe gitmeyeceğimizi kulübümüze söyleyeceğim. O deftere kapayacağım. Ondan sonra sizle masaya oturacağım. Görün ki biz samimiyiz. Bir kulübü bir kulübe kırdırmıyoruz. Dolayısıyla biz alınca başka bir takım evraklarını yetiştiremedi oluyor. Yani Fenerbahçe Premier Lig takımından bunu aldı olmuyor. Evraklarını yetiştiremedi oluyor. Neyse, ben futbolcularıma güveniyorum. Herkese güveniyorum takımdaki. Takımdaki görüyorsunuz şuradaki havayı. Sanki futbolcular 5 senedir beraber oynuyorlar gibi. Hocamıza da güveniyorum. Ama tek şu an soru işareti olan konu camiamızın ne refleksler göstereceği. Gerçekten yani bir maçtan bir maça Bu siyahla beyaz kadar camianın psikolojisinin değişmemesi lazım. Sene sonra her şeyin hesabını veririz. Ama artık sizin de desteğinize, köstek olanlara da onlara bir şekilde gereken cevapları vermenize ihtiyacımız olan bir dönemden geçiyoruz. Dolayısıyla bunu özellikle söylemek istedim. Bugünkü galibiyetimiz hayırlı uğurlu olsun. Daha bence kapasitemizin çok daha uzağındayız. %70'de belki oynuyoruz. 80'le, 60'da. Değişiyor maçtan maça. Ama bizim camiamızda yaşanan başka camiada yaşanmadığını görüyorum. Bir de biliyorsunuz işin medya tarafı var. Yani bizim yaptıklarımız küçümseniyor, başkalarının yaptıkları çok abartı şekilde kale alınıyor. Biz ondan etkilenmeyiz ama tabii özellikle genç taraftarımız çok etkileniyorlar. Camiamızdan ricam lütfen büyük resmi görün. Satır aralarını okuyun. Bu kelimeyi 5 senede çok kullandım. Bir kez daha hatırlatıyorum. Ve sezon sonuna kadar sıkı sıkıya, sımsıkı bir şekilde yek vücut bir ve bütün olarak bu takıma sahip çıkın. Oyuncu ayrılacak tabii çünkü 2 tane fazlamız var şu an. Veya 3 yanılmıyorsam 3 fazlamız var. Yanılmıyorsam. Tabii giden olacak. Transfer penceresi açık pek çok ülke var hala. Bazılarında zaten görüşmelerimiz devam ediyor. Biz ise o 21 imkanı var yabancı için. Türk de alabilme imkanımız var. Dolayısıyla bakıyoruz. Biz alacağız edeceğiz demeyiz. Şununla görüşüyoruz, bununla görüşüyoruz demeyiz. Aldığımız zaman da söyleriz. Ve şunu da söyleyeyim. Yani ukalalık gibi olmasın. Ama biz bir şeye kafayı koyduğumuz zaman kolay kolay başka bir kulüp bizden bir oyuncu alamaz. Bunu da söylemek istiyorum. Bunun da pek çok örneği var son 4 sezonda. Şimdi atamalara baktığımız zaman algoritmasına bir gariplik var. Yani Arda kardeşler üzerinde söylemek istemiyorum. Ben dün burada yoktum. Ama arkadaşlarım gösterdiler. Dünkü maçta da 2 tane açık penaltının verilmediği ifade ediliyor. Yani başka takım ben görmediğim için net bir şey söylemeyeceğim. Hakemlere de, federasyona da yani bir sabır süre vermemiz lazım ki bir sisteme otursunlar diye. Ama yani ilk 4 haftada kırmızı bayrak olan pek çok konu söz konusu. İnşallah onu aşarız. Daha fazla girmek istemiyorum. Tek Fenerbahçe'nin istediği adil yönetim, bir standart ve maçın oynama sürelerinin daha uzun olması. Devam. Zırt pırt düdük çalınıyor. Bir de bakın büyük takımlara karşı Anadolu takımları özellikle öndelerse bilhassa ne kadar çok oyunda futbolcular yatıyorlar. Yani buna topyekün bir son vermemiz lazım. Bu kültüre son vermemiz lazım. Marka değerin bir tanesi de güzel futbol, akıcı futbol. Dolayısıyla ondan söyleyeceğim o kadar. Ama yani ilk 5 haftada 4 maç aldı galiba bahsettiğin kişi.
Aynı üst üste iki takım, yani Trabzonspor'un iki maçını yönetti 5 haftada.
Göreceğiz. Göreceğiz. Şu an Fazla bir şey söylemek istemiyorum bu konuyla ilgili ama dünkü maçla ilgili soru işareti iki tane pozisyon var. Bu konuya değindim ya, bir kere doğrusu hemen bulunması. Tebrik ediyorum emniyet güçlerini. Ama ben Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı olarak devletimizin elinde bulunduğu imkan, teknoloji ve güçle böyle bir olayın çözülememesini hayretle karşılıyorum. Dolayısıyla niyeti sorguluyorum. Her bir Fenerbahçeli bu niyeti sorgulamalı. Düşünebiliyor musunuz? Muvaffak olsalar da eylemlerinde dünyada ne konuma gelecekti Türkiye futbolda? Türk sporu sadece. Bir futbol takımının belki bütünü yok olacaktı o viyadükten otobüs uçsaydı. Şoför kontrolü kaybetseydi. Bu kadar hafif mi? Şimdi bugün hepimiz ayağa kalkıyoruz haklı olarak ne oluyor diye. O dönem Fenerbahçe o hafta sonu maç oynamak istememişti. Hatırlayın ne demişti? Maçlar oynanacak demişti. Ne oluyor? Fenerbahçe, yani Türkiye Futbol Federasyonu daha mı önemli? Doğrusu Türkiye Futbol Federasyonu'nda yapılan. Ama Fenerbahçe'nin yaşadığı olayın bana göre örtbas edilmiştir. Benim düşüncem bu. ETS kayıtları en basit sistem. Ve bence niyet olduğu takdirde bence bu konunun dibine inilebilir. Bu konunun faili meçhul olarak kalması Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yakışmıyor. Tamam mı arkadaşlar? Bir daha söylüyorum, yakışmıyor. Doğrusu olan federasyona olan saldırıda yaşanan. Yanlış olan, külliyen yanlış olan bizim yaşadığımız ve bunun aydınlatılmaması. Ve biz sonuna kadar da bunun takipçisi olacak. Biz yönetimde olamam. Kim Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı yöneticisi bunu sonuna kadar takip edecektir.